Selamün aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda C G motorlarda rektefeden bahsedeceğim. Rektefe ne için yapmamız gerekiyor? Motorunuz beyaz duman atıyorsa egzozdan, motorunuz yağ yakıyorsa, motorunuz çekişten, hızdan ve performanstan çok aşırı derecede düştüyse ve eskiden ya da ilk aldığınızda otuz saniyede yaptığı hızı şimdi bir dakika ve üzeri sürede yapıyorsa, sabahları ilk çalıştırmada sıkıntı yaşıyorsanız, buji sürekli yağlanıyorsa, motor çalıştıktan sonra ısındıktan sonra sürekli stop ediyorsa, kompresörden düştüyse kesinlikle rektefe yapılması gerekiyor. Tabi sorunu net olarak bulmak suretiyle. Şimdi yağ yakması neden olur? Birinci sebep contadan olur. Conta şu kısımlardan patlar. Çok uzun yola gitmiş olabilirsiniz. Çok eskimiş olabilir motorunuz. Şu kısımlardan patlar. Kompresörü dışarı verir ve motora içine, silindir pistona şu kısma yağ katar. Beyaz duman atar. Çekişten düşer. Motoru bitirir. Bundan olabilir. İkinci olarak pistonu bir çıkartayım. İkinci olarak pistonun, silindirin şu, şu en alttaki yağlama sekmanıdır. Bu kırılmış olabilir veya şunlardan biri kırılmış olabilir. Kompresörden düşürüyor olabilir. Buna bakılması gerekiyor. Şu değişmeden bu değişebilir. Sekmanlar, piston, yani şunu değiştirmeden bunu değiştirebilirsiniz. Bu neden değişmez diyorum. Orijinalse bu orijinal. Şu kısım, şu kısmı alırken dikkat edin. Bu yüzlük bir motor. Ama şuradaki kalınlığa dikkat edin alırken. Burası çok önemli. Bu motorunuza kolay kolay silindir piston yedirmez. Ayrıca uzun yolda, çok uzun yolda motorunuz yorulmaz. Güçten, performanstan, hızdan kolay kolay düşmez. Alırken buna, şu kalınlığa dikkat edin. Bunu değiştirmeniz gerekmiyor. Şuralarda işte sibop kesmesinde falan şu kısımlarda çok aşırı bir zedelenme, yıpranma veya çizilme olmadığı sürece şunu değiştirip rektefe yaparken bunu değiştirebilirsiniz yani. Silindir, piston, sekmanlar değişir. İkinci sebep bu. Şimdi gelelim üçüncü sebep. Üçüncü sebep siboplar.
Siboplar çok aşırı kurumdan dolayı kurum bağlamış olabilir ve kompresörü tam olarak, yani şu kısmı şu kısım tam olarak kapatamadığı için havayı buradan verir dışarı. Motorun gücünü çok aşırı derecede etkiler. Şurada şu kısımda silin şey neydi? Sibop keçeleri olur. Sibop keçeleri eskir, yıpranır. Buradan motorun içine yağ alır. Yağ yakması buradan da olabilir. Üst kapak rektefiyesine gelince şu kısımlar temizlenir güzelce. Şu kısmı tornada bir milim kadar veya daha az bir mesafede taşlattırıyorlar. Bunu yapmayın. Yani motorunuz çok aşırı bir hararet yapmadığı sürece veya işte bu kapağın üst kısmında yamulma olmadığı sürece bunu yapmayın. Bu motorunuza zarar verecektir. Yani nasıl zarar verecektir? Buradan aldırdığınız zaman da, taşlattırdığınız zaman da çok aşırı bir sıkıştırma olacak. Bu da motorunuza zarar verecektir. Onu yapmadansa, yani o taşlatmayı yapmadansa egzoz çıkışını ve manifold çıkışını güzelce matkapla zımparalayıp kurumları temizleyip sonrasında ise şu kısma, sibobun şu kısmını zımparayla temizleyip şu kısmına, şu beyaz kısmına pasta sürüp, pasta cilalar var. Kalın pasta ve ince pastalar var. Pasta sürüp şu şekilde yuvasına takarak arkadan şuradan şu kısımdan matkap takarak veya elinizle yukarı doğru çekip sağa sola çevirdiğinizde, özellikle matkapla çok güzel oluyor. Bu şekilde çok güzel bir taşlaması olur. Aynı şekilde şu silindirin üst kısmını da güzelce bir temizlemeniz lazım. Rektefiyesi bu şekilde. Neler değişmesi gerekiyor rektefiyede? Motorunuzu tamamen söktüğünüzde en kısa anlatımla ilk olarak bu conta değişmesi gerekiyor kesinlikle. Güzel bir conta takın. İkinci olarak silindir, piston sekmanları gerekirse bunu da değiştirebilirsiniz. Pistonun dış kısmını.
Sonrasında buraları temizleyip taşlattırıp en önemli kısım olan sübabın şuradaki keçesini, üst kısımdaki şuradaki keçesini değiştirdiğinizde motorunuz ilk günkü performansı gösterecektir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. İyi günler arkadaşlar.